Merhaba arkadaşlar, bugün Çap Yayınları dokuzuncu sınıf fasiküllerin dördüncüsüne başlıyoruz. İlk konumuz oran orantı. Hemen vakit kaybetmeden konumuza başlayalım. Oran, en az biri sıfırdan farklı aynı birimden iki çokluğun karşılaştırılmasına oran denir. Karşılaştırırken zaten biz bunları birbirine bölerek değil mi karşılaştırıyoruz? Oranın sonucu birimsizdir ve A'nın B'ye oranı A bölü B şeklinde gösterilir. İki veya daha fazla oranın eşitliğine ise arkadaşlar orantı deniyor. İki tane oranı, en az iki tane oranı burada olduğu gibi birbirlerine eşitlediğimizde orantı ortaya çıkmış oluyor. Orantıyı böyle A bölü B eşittir C bölü D şeklinde yazabileceğimiz gibi şöyle de yazabiliyoruz. A sayısı B ile orantılı eşittir C sayısı D ile orantılı veya A bölü B C bölü D şeklinde yazılıyor. Burada en önemli şey tabii ki içler dışlar çarpımı yapılabilmesi. Burayla burayı çarpıyoruz. Bir de burayla burayı çarpıyoruz. Dolayısıyla şu B ile C'ye içler deniyor. A ile D'ye de dışlar denmiş oluyor. Eğer orantımız böyle üç tane orandan oluşuyorsa bu durumda yazılış ikinci bir yazılış şekli, yani A bölü B eşittir C bölü D eşittir E bölü F orantısını şöyle de yazabiliriz. Üsttekileri böyle iki nokta şeklinde arada eşittir. Sonra alttakileri de iki nokta şeklinde yazdığımızda bunun anlamı şu oluyor. Birinci sayı birinci sayıyla orantılı, yani A B ile orantılı, C sayısı D ile orantılı, E sayısı da F ile orantılı şeklinde yazılmış oluyor. Bir diğer özelliğimiz A bölü B eşittir C bölü D orantısında buraya birinci, buraya ikinci, buraya üçüncü, D'ye ise dördüncü orantı deniyor. Burası önemli. Dördüncü orantıyı sorarsa D sayısını bulmamız gerekiyor. Geldik orantının özelliklerine. Orantıda en büyük özelliklerden bir tanesi içler dışlar çarpımı yapılabilmesi. Az önce de bahsetmiştik. A çarpı D eşittir B çarpı C idi. Bir de burada arkadaşlar A çarpı D eşittir B çarpı C oranı, yani içler dışlar çarpımı değişmemek şartıyla, yani şuradaki A çarpı D eşittir B çarpı C'nin değişmemesi gerekiyor. Bu değişmemek şartıyla burada yer değişiklikleri yapılabilir. Mesela şu içleri yer değiştirebiliriz B ile C'yi. Yani A'nın altına C, B yukarıya, D yine burada yerinde durabilir. Mesela yine A çarpı C, pardon A çarpı D eşittir B çarpı C olur. Veya buraları yer değiştirebiliriz. D ile A'yı, A buraya geçer, C yerinde durur, B de yerinde durur. Veya ikisini de yer değiştirebiliriz. O zaman da sanki takla attırmış gibi oluyoruz. Yani bu taraf sanki B bölü A, diğer tarafta D bölü C. Yine içler dışlar çarpımının sonucu değişmiyor. İçler dışlar çarpımının sonucu değişmeyecek şekilde yer değişiklikleri yapılabilir. Bir diğer özelliğimiz, özelliğimize geçiyoruz. Bir orantıda pay ve payda sıfırdan farklı bir sayıyla çarpılır veya bölünürse orantının değeri değişmez. Evet, orantıda istediğimiz kesri genişletebiliriz veya sadeleştirebiliriz.
Mesela işte A bölü üç eşittir B bölü dört eşittir C bölü beş orantısında C bölü beş yazalım. İstersek biz burayı dörtte genişletebiliriz. Yani burası dört A bölü on ikide yapılabilir. Bunda bir sakınca yok. Yine sadeleştirme de yapılabilir. Bir diğer özelliğimiz yine zor sorularda kullandığımız bir özellik. Bir orantıda arkadaşlar diyelim ki A bölü B eşittir C bölü D eşittir E bölü F. Bu orantıda bir orantı sabitimiz var K gibi. Ee, bu orantıda paylar toplanıp paya yazılırsa ve paydalar toplanıp paydaya yazılırsa yine aynı orantı sabitine eşit oluyor. Yine K'ya eşit olmuş oluyor. Veya bunu genişletme yaptıktan sonra da yapabilirsiniz. Mesela burayı diyelim ki N ile genişlettiniz. Burayı M ile genişlettiniz. Ondan sonra yine paylar toplanıp paya, paydalar toplanıp paydaya yazıldığında yine aynı orantı sabitine eşit olacaktır. Zor sorularda aklımıza gelsin. Bir diğer özelliğimiz yine bir orantı var bakın şurada. Orantıda bu defa payları çarpmış, paya yazmış. Paydaları çarpmış, paydaya yazmış. Bu durumda orantı sabitinin karesine eşit olmuş oluyor. Yine üç tane orantımız varsa bu durumda her biri k olduğu için k çarpı k çarpı k bunları çarptığımızda orantı sabitinin küpüne eşit olmuş olur. Her bir oranın eğer n'inci kuvvetini almışsak bu durumda orantı sabitinin de n'inci kuvvetini almamız gerekir. Geçelim sorularımıza. Birinci sorumuzda demiş ki kazanım birinci testimizin ilk sorusunda altı ton kömürün beş yüz kilogram kömüre oranı kaçtır? Tabi bunlar aynı cinsin olması gerekir. Tutup altı bölü beş yüz diyemeyiz. Bu yanlış olur. Çünkü biri ton, biri kilogram. O yüzden şöyle yapalım. altı ton yerine altı bin kilogram yazalım. Sonra beş yüz kilogram zaten beş yüz kilogram. Bunları birbirlerine böldüğümüzde kilogramlar zaten gidecek. altı bini de beş yüze böldüğümüzde iki sıfırlarını sadeleştirdik. altmış bölü beşten on iki olması gerekir oranın. Geldik ikinci sorumuza. A sayısının B sayısına oranı iki bölü üç. A sayısının B sayısına oranı iki bölü üç. Böyle oranlarda şunu anlayacağız arkadaşlar. A sayısı iki ile orantılı. Öyleyse A sayısına iki K. B sayısı da üç ile orantılı. B sayısına da üç K diyeceğiz. K oran orantı sorularında bizim en büyük yardımcımız. K'yı bulabilmek için soruda mutlaka bir bağıntı verilmiştir. Ya gizli ya açık. Mesela burada açık bir bağıntı verilmiş. A yerine iki K yazacaksınız. Sonra iki çarpı B yerine üç K yazacaksınız. Ve toplam otuz iki eşitleyip K'yı bulacaksınız. altı K, iki K daha sekiz K, sekiz K otuz iki ise her iki tarafı sekize böldünüz. K dört bulundu. K dört bulunduktan sonra her şeyi sorabilir. Her şeyi bulabilirsiniz yani. K dört ise yerine yazalım. A sayısı sekiz. B sayısında da K yerine yazalım. B sayısı on iki. Bize toplamlarını sormuş. Cevabımız yirmi olmalı.
Gelelim üçüncü sorumuza. X'in Y'ye oranı iki bölü üç yazalım. X'in Y'ye oranı iki bölü üç. Başka ne verilmiş? Y'nin Z'ye oranı altı bölü yedi. Bu durumda X'in Z'ye oranını sormuş. Şimdi arkadaşlar bir önceki soruda demiştik ki X burada iki ile orantılı, X iki K, Y'yi üç K yazalım demiştik. Fakat şöyle bir problem var. Eğer burada biz Y'yi üç K yazarsak Y burada da var ama burada altı ile orantılı olmuş oluyor. İşte bu tür sorularda yapmanız gereken şey şu. İki tane orantı var ya burada. Hangisinde ortak harf var veya ikisindeki ortak olan harf hangisi? Y. Y'nin karşısındaki sayıları bir öncelikle eşitlemeniz gerekiyor. Y'nin karşısındaki sayılara bakıyoruz. üç ve altı. Öyleyse burayı bir iki ile genişletelim ve Y'nin ortak olan harfin karşısındaki sayıları bir eşitleyelim. Burası dört bölü altı oldu. Şimdi bu karşısındakini yine yazıyorum. Y bölü Z eşittir altı bölü yedi. İşte şimdi artık hepsini karşısındaki sayıyla orantılı alabiliriz. X dört ile orantılı yani dört K. Y sayısı altı ile orantılı yani altı K. Çünkü burada da altı ile orantılı. Burada da altı, sıkıntı yok. Z sayısı da yedi ile orantılı yedi K. Şimdi bizden istediği neydi? X'in Z'ye oranı. X'in Z'ye oranı yani dört K'nın yedi K'ya oranı. Bunları sadeleştirirsek cevabımız dört bölü yedi yani Denizli olmalı. Geldik dördüncü sorumuza. dört çarpı dörtlük özdeş karelerle oluşturulan şeklin her bir satır, sütun ve köşegeni bir, iki, üç, dört sayılarından her birini içermektedir. Buna göre x bölü y oranı kaçtır? Birazcık sudoku sorusuna benziyor sanki, değil mi? Buralara biz her satıra bir, iki, üç, dördü yerleştireceğiz. En büyük yani en çok sayı verilen satır veya sütundan başlayalım. Bakıyorum burada iki tane verilen bir sütun var. Buradan başlayacağım. Öyleyse bu iki tane kutuya ne gelmeli? iki ve dört gelmeli. Fakat buraya dört gelirse aynı satırda iki tane dört olmuş olur. Halbuki her satırda her sayı bir defa olmalı. O zaman burayı biz kesinlikle bulduk. iki olmalı. Burayı da kesinlikle bulduk. dört olmalı. Şimdi mesela şu satıra geçelim. Çünkü burada da iki tane sayı biliniyor. Buradaki iki tane verilmeyen kutuda bir ve üç olmalı. Fakat buraya üç yazamayız. Çünkü üç yukarıdaki sütunda var. Öyleyse üçün yeri kesinlikle burası. Buraya da bir kalmış olur. Şimdi bundan sonra kesin net olarak bulabildiğimiz kutular yok. Çünkü örneğin burada iki tane sayı verilmiş. Buraya iki ve dört gelmeli. iki ve dörtten hangisi gelir tam kestiremiyoruz. O yüzden deneyelim bir tanesini. Mesela buraya dördü, buraya ikiyi yazalım. Çıkmazsa yer değiştiririz. O yüzden farklı renkle yazdım. Sonra nereden devam edelim? Mesela şu kutudan devam edelim. Buraya hangi sayılar gelmeli? dört ve bir gelmeli. Fakat dört burada bulunduğu için mecburen buraya bir yazmak zorundayız. E, o zaman buraya da dört kaldı. E, burada ise ne gelebilir? Şimdi bir düşünelim. iki gelebilir. Bir de üç gelebilir. Fakat üç burada var. Mecburen buraya iki gelecek. Buraya üç gelecek. Yani buraya ne kaldı o zaman x'in olduğu kutuya? bir kaldı. Y'nin olduğu kutuya da iki kaldı. Herhangi bir aksilik çıkmadı. Her kutuda, her satırda sayılardan birer tane var. O zaman x bölü y oranına da x'i bir bulduk, y'yi iki bulduk. bir bölü iki diyebiliriz.
Geçelim iki nolu kazanım testimizin ilk sorusuna. Bu soruda yine her sayı karşısındakiyle orantılı olacak. X yerine üç K, Y yerine iki K alabilirsiniz. Yazalım bunları yerine. iki çarpı üç K artı üç çarpı iki K. Paydamızda ise iki çarpı üç K eksi iki K. Y yerine iki K yazdık. altı K, burada da altı K, toplam on iki K yaptı. Aşağısı ise altı K'dan iki K çıkarsa dört K yapar. K'lar sadeleşir. on iki bölü dörtten cevabımız üç bulunur. Geldik ikinci sorumuza. Burada ise içler dışlar çarpımı yapılabilir. Öyleyse iki x artı iki y eşittir üç x eksi üç y bulunur. X'leri bir tarafta, y'leri diğer tarafta toplarsak burada bir x kalır. Eksi üç y karşı artı üç y olarak geçerse burada beş y bulunur. O zaman soru çıktı. Çünkü bizden istediği x bölü y. X yerine de beş y yazabiliriz buradaki eşitliğe göre. beş y bölü y'den y'ler de sadeleşirse cevabımız beş bulunur. Geldik üçüncü sorumuza. Burada arkadaşlar bakın A iki nokta B diyor ya, yani A bölü B eşittir dört bölü yedi demek istiyor. Buradan da şunu anlıyoruz. A dört ile orantılı, B yedi ile orantılı. Yani A yerine dört K, B yerine yedi K yazılabilir. O zaman A yerine dört K yazarsak dört K artı iki çarpı B yerine de yedi K yazalım. Paydamızda da B yerine yedi K eksi A yerine dört K'yı yazdık. on dört K, dört K daha on sekiz K yaptı üst taraf. Alt taraf yedi K'dan dört K çıktı, üç K yaptı. Sonra K'lar gitti. on sekizin üçe bölümü de altı bulundu. Geldik son sorumuza. Yine burada bir içler dışlar çarpımı yapılabilir. Hemen yapalım. Görünmeyen paydasını yazıp A çarpı bir A yaptı. Burada ise üç A artı üç B yaptı. Sonra ne yapalım? A'yı karşıya geçirsek iki A kalır. üç B'yi de karşıya göndersek eksi üç B bulunur. Bu türlü sorularda da şunu yazabilirsiniz. A sayısı karşıdaki sayıyla orantılı, yani eksi üç K diyelim A sayısına. B sayısı da buradaki sayıyla orantılı, yani ona da iki K diyelim. Yani bu türlü eşitliklerde isterseniz şöyle bir daha açıklayayım. beş x eşittir dört y gibi eşitliklerde x sayısına dört ile orantılı diyeceksiniz, dört K. Y sayısına da beş ile orantılı beş K diyeceksiniz. Şimdi yazalım bunları yerlerine. A yerine eksi üç K yazdım. B yerine iki K yazdım. Paydadaki B yerine de iki K yazdım. Bunları topladım. Yukarısı eksi K, aşağısı iki K. K'lar giderse cevabımız eksi bir bölü iki bulunur. Yani B seçeneği. Evet, bu videomuz bu kadar arkadaşlar. Bir dahaki videoda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın.